Evet, buraya şimdi ne koydum biliyor musunuz? <laughs> Düdüklüye kemik koydum. İlikli kemik aldım kasaptan. Onu koydum. Şimdi o bir güzel şey olsun, kaynasın. Onu bol bol içireceğim Kaan'a. Evet, Kaan'a kaynattığım kemiğin şu anda iliklerini yiyen bir hanımefendi. Gördüğünüz gibi adacığım kemik güçlülüğünü neye bağlı? İlik yemeye mi bağlısın?
Hani ağzıma sokma.
Çok seviyor kendileri.
Ama bu çok yumuşak, o yüzden.
Yemedin mi? Vallahi ben löpür löpür yiyordum. Ata sen de yedin mi? Nasıl? He? Güzel mi? Ata da yedi. Şimdi çorbasını yapacağım. Bunların şöyle çorbasını yapayım. Ondan sonra pilavını da suyunu ekleyeyim. Böyle gördüğünüz gibi bütün ilikler bakın suyun içinde. Annem canım. Oy. Kuşum limon. Limon.
Bakın. Annemin yanına geleceğiz. Birazdan. Şuraları görüyorsun hep çim. Yine bunların biçilmiş ama şuralar çok fena görüyorsunuz. Bak şuranın ara. İçinde şurada annem. Bunlar işte şu benim şey. Şu burası taş oda. Taş odayı da göstereyim size. Gelin. Bakalım. Bak. Gidiyoruz. Taşın içine şuraya gideceğiz yani taştan içine. Orayı bir göster. Babam burada çok oldu. Böyle bir yer. İşte taş odayı gördünüz. Böyle bir yerde. İşte bu taraflar böyle. Şuralar şöyle. İşte her şey güzel. Şu arabaya bakın. Şu biberler falan. Şuraların acilen biçilmesi lazım çünkü çok. Şey, bunu zaten biliyorsunuz. Ek ağacı. Üzüm ağacı. Şunu görüyorsunuz değil mi? Bakın.
Bunu babamla koparıp yiyeceğiz. Bu çam ağacı. Bu şey ağacı. İşte bunlar ağaçlar, çalılar. Nar ağacı. Domatesler. Şöyle işte buralar böyle domatesler oluyor. Bu patates. Bu karavanımız işte. Hatta göstereyim içini. İçi böyle.
Sen ne yapıyorsun?
Görüyorsunuz.
Bana ver bakayım o kamerayı şimdi.
Heh.
Selamlar. <laughs> Biz Atay'la bugün bahçede neler yaptık? Anlat bakalım. Ata kaçtı. Ata ne yaptık biz? Biz şimdi arabamızı yıkadık. Bir güzel köpükledik. Ondan sonracığıma ön bahçeyi yıkadık. Köpekleri besledik, tavukları besledik, kedileri besledik. Şimdi buraları suluyorum. Yalnız burası felaket durumda. Bayağı bir ot çıkmış. Yani aşırı bakım istiyor yani. Başa çıkılmıyor gerçekten. Yani gördüğünüz gibi sürekli böyle sulamamız gerekiyor. Damlama sulamayı açacağız şimdi akşam. Bunlar da bir güzel böyle çıkmışlar. Lavantalarımızı da alalım. Ama susuz olmuyor. Bu sene çok sıcak olduğu için sıkıntılı. Akşama damlama sulamayı açacağız. Böğürtlenlerimizi niyeyse çok beğenmiyorum. Neden acaba? Çok su ister mi böğürtlen? Bir fikriniz var mı acaba? Acaba ondan mı böyle meyvesi kötü? Tam anlayabilmiş değilim açıkçası. Kiraz ağacımız bayağı büyüdü. Daha buraları yeni temizledim. Hemen yine bu otlar bitmiş. Çok sinir bozucu <laughs> gerçekten. Evet. Ne yaptık Ata? Yorulduk değil mi? Daha babanı yıkayacağız. Babanı yıkamamız lazım.
Bir daha göstereceğim arabayı. Bakın işte. Ne vermiyorum. Ön bahçeye gidelim. Burada tatlar var. Babam burada düştü. Gördünüz değil mi? Burası bizim ağacımız. Burada koyun falan besliyorduk. Bakın. Böyle. Ya.
Evet, ön bahçe şurada tavukları görüyorsun. Bakın şimdi. Arabaya bakın. Şuralar böyle işte. Araba pırıl pırıl. Görüyorsunuz. Bakın pırıl pırıl. Köpekler burada bakın. Gördünüz mü? Ama hocam. Gelin arka bahçeye bakalım. İşte babam burada demin dün düşmüştü. Evet burada düştü, burada düştü. Ha böyle. İşte. Bay bay. Görüşürüz. Beğeni atmayı unutmayın. Bye. Beğeni atmayı da unutmayın sakın. Bay bay.
Şimdi yemek yapacağım.
Gelsene.
Kadın olunca ne kadar zor oluyor her şey. Bütün her şey. Bahçeye şimdi ben bakınca bu sefer evdeki işlere de ben <laughs> bakmak zorundayım. Şimdi evde işler var ata. Yemek yapacağım.
Evet.
Ondan sonra
Bir de burada bir şey var. Ne olduğu belli değil.
sofrayı hazırlayacak. Of, işim çok. Biri yardıma gelsin bana.
Evi göreceğiz.
Help me.
Sevgili eşimden bu konularda iyi, bilgili.
Tamam koyacağım, bekle. Annemden öğrendim. Annem biliyorsun. <laughs> Paçacı, kelleci.
Şimdi bu mu beni iyi edecek? Ne?
Evet, o yetecek.
Göster bakalım şunu. Bu ne?
O ilik işte.
Onun da böyle ağızdaki o yapış yapış şey hiç hoşuma gitmiyor.
İşte o iyileştiriyor. Kolajen. Genç tutuyor bunlar. İnsanlar para harcıyorlar.
Bu ne kemiği?
Bunları dana kemiği.
Kemik mi kelle mi?
Kemik kemik. Kelle değil.
Kemiğin içi.
Evet. Bırak onu artık. Yemek yiyorsun.
Bugün daha iyiyim.
Höpürdetiyor.
Biraz ağrılarım dindi.
Hadi ye.
İnşallah iyileşeceğim çabucak.
İç hadi.
Ama yürüyememek çok can sıkıcı gerçekten yani. Seke seke artık diğer bacağı güçlendiriyoruz.
Ablam görsün.
Şimdi benim bir değnek almam ya da yapmam lazım. Olmadı bahçede otururken tahtalardan bir değnek yapayım, olmaz mı?
Olur.
Gidelim.
Deneyeyim bak.
Hoppa aşağı düştü. Oradan çıkacağım ben.
Hadi aşkım, kahven hazır.
Anam bizim adamlar yakalamışlar oğlum.
Ha, işte.
He?
Evet.
Kahven hazır hadi. Nasıl oldun?
Ne yapayım, atayla oyun oynuyorum. Baba oğul vakit geçiriyoruz.
Yani.
Savaşıyoruz bak. <laughs>
<laughs> Evet aşkım, ne yapalım?
Bu ne ya?
O ayağını aşağı indirme yalnız. Sürekli ayakta kalsın.
Ama karıncalanıyor.
Yani sonuçta kan gitmediği için karıncalanıyor.
Vay.
Var ya bugün de nasıl sıcak, nasıl sıcak, yani böyle bir sıcak olamaz. Bugün herhalde böyle bir 40 derece gene vardır. Geçmeyen şimdi Ağustos'ta ayının da sıcaklığıyla. Bu arada ben de dün elimi kestim. <laughs> Bilmiyorum ne oluyor yani. Ondan eldiven taktım. Şu orta parmağımı çok derin bir şekilde kestim.
Dur şu sahneyi.
Vallahi her şey böyle üst üste gelir bir şey derler ya işte zor. Bir sürpriz gerçekleştirdik. Ata bakalım ne yapacak. Bakalım yastığına Ata görmedi.
Ata görmedim o.
Takipçilerimiz de görmedi daha. Önce Ata'nın tepkisine bakalım. Sonra seni gösterelim.
Niye böyle bir şey yaptım ki?
İyi yaptın. Ata gel buraya, gel gel. Gel, gözlerini açabilirsin, gel.
Benim yanıma gelsin. Benim yanıma.
Ata da bahçeden geldi. Bakar mısın şu hale? Şimdi şuraya gel.
Nereye?
Şuraya şuraya.
Benim yanıma gel.
Şuraya gel. Tamam orada dur şimdi.
Gel gel böyle gel.
Tamam ben kamerayla çekeceğim.
Kapatıyorum gözümü.
Hayır, gözünü kapatma. Şimdi baban yastığı açacak. Bakalım nasıl bir tepki göstereceksin, merak ediyoruz.
Hazır mısın?
Geri düşebilir bu arada.
<laughs> 1,
<laughs> Düşme canım. Bir.
2, 3.
2.
<laughs>
<laughs> Nasıl olmuş ata baba? Nasıl olmuş? Yapma.
Kapatacaktım.
<laughs> Ay, nasıl olmuş baba?
Kötü mü olmuş? Değil mi? Kötü olmuş. Öbürü daha mı iyiydi? Bak.
Ben de Taratam. <laughs> Ama bir şey söyleyeceğim.
Bak çocuk daha güzel oldu.
Hayır, böyle çok daha güzel. Benim de babam bıyıklıydı. Ondan sonra bıyıklarını kesti.
Hı.
Çok iyi hatırlıyorum. Babaannemlerdeydik ve atadan daha küçüktüm kesinlikle. Çünkü o zaman daha hani babaannemlerde yaşıyordum. Bana bıyıklarını göster. Şey böyle böyle ağzını kapattı, tamam mı, elleriyle. Bir açtı böyle. Ben onu görür görmez bıyıklarını kestiğini ağlamaya başladım.
Ağladım.
Kapının arkasına saklandım, korktum. Bak hiç unutmuyorum o anı. Yani babama bir şey oldu zannettim. O yüzden çocuklar böyle yaşlılar gibi yani beğenmiyorlar.
Ya Gizem'le anlaşamıyoruz. Ben sakallı seviyorum kendimi. Gizem de sakalsız seviyor. Hazır evdeyim. Bir şey yapamıyorum. Değişiklik olsun dedim.
<laughs>
Vücudum, yüzüm de dinlensin dedim.
Vallahi.
Sakalları bir çılgınlık yapıp kestim. Çok uzun zamandır kesmiyordum.
Ama çok tatlı oldun aşkım ya. Lokum şekeri gibisin.
Değil mi? Sakallı daha iyi ama şuralarımda bak kızarıklıklar çıktı, gördün mü?
<laughs> Hayır ya, değil.
Bunlar ne acaba?
Evet, ben de anlamadım.
Alerji mi olmuşum ki?
Alerjik bence. O bir tane güzel bir krem var. Ben onu süreyim sana.
Yaşlanıyorum ha. Çürüyor her yerim.
Ay yok artık. Daha şimdiden.
Baksana her yerimde bir şeyler çıkmaya başladı.
Daha kaç yaşındasın da yaşlanıyorsun? İnsanlar ne yapsın?
Ben var ya bak bir iyileşeyim.
36 yaşındaymış, yaşlanıyormuş.
Bir iyileşeyim.
Vay arkadaş.
Bir iyileşeyim, ayağa kalkayım. Bir spora başlıyorum.
<laughs>
Var ya, değişime inanamayacaksınız.
Anne şunu
Hadi bakalım. Ata bir şey soracağım. Çok berbat görünüyorsun. Lütfen git şu elini yüzünü yıka hadi.
ya.
Çok pissin şu an.
Doğru yaptım. Doğru yaptım. Ben çok olmuş oldu. 90 108 geldi pardon. 180 geldi.
Evet, akşam oldu. Köpecikleri ben doyurdum. Sabah da yine doyurmuştum. Kaan evde biliyorsunuz. Kaan'ın haberi yok bu arada. Aramızda kalsın. Ben ahırdan bir sürü şeyler temizlemeye başladım.
Ben atlarken
Vallahi görmesin. Kesin kızar. <laughs> Ben atmaya çok meraklıyım. Bilmiyorum aranızda benim gibi var mı ama şunları bakar mısınız?
şimdi şu bizim yeri
Hepsini atıyorum. Şimdi Kaan görünce bilgisayarda izlerken şok geçirecek. Ya bunlar falan hep böyle ahırdaydı. Yavaş yavaş orayı temizleyip boşaltmayı düşünüyorum. Hazır Kaan da yokken. Çaktırmayın, aman duymasın. <laughs> Yani şunun altları falan dolu yani, komple eşya. Orada ne var ne yok ıvır zıvır attım. Bende de böyle bir huy var işte yani kesinlikle eski şey pis eşya tutamıyorum yani, atacağım yani. Yoksa içim rahat etmez. Ondan sonracığıma buraları temizledim. Öyle benim şimdiki görevim herhalde muhtemelen bir sürü şey atmak olacak. <laughs> Şuraya falan boşaltacağım. Zaten bayağı bir şey oldu, boşaldı. Belki bu eşyaları yavaş yavaş her geçen gün bu tarafa taşırım diye düşünüyorum. Şurayı boşaltayım diye düşünüyorum. Ama işte gücüm yettiğince yani hepsini bir anda yapamam. Bir de çok sıcak hava. Değil mi Yaban? Burayı da bir böyle bir boşaltsak bütün her şey şurada kalsa gibi düşündüm. Artık Kaan yokken. Ay! Ay! Hayır! Ne yapıyorsun be? Ödüm patlattı deli. Herhalde yabancı bir kedi mi var ki? Ona bu şey yaptı. Allah seni iyiliğini versin çocuk. Ödümü karıştırdı. <laughs>
Kakanın yerinden dağıttım.
İşte öyle.
Ona da veriyorum ben mama.
Ha?
Ona da veriyorum mama.
Hayır, başka bir kedi mi var? Ha, ona bağırıyor. Ben de fare gördü zannettim. Bu arada ahırda fareler varmış. Ondan sonra onlardan birazcık endişe ediyorum. Yani aslında...
Şeyi sorsana.
He?
Bir şeyi sorsana. Bu frekans veren fare kovucular var ya.
Neyi? He?
Hiç kullanan var mı? Kedilere falan, tavşana bir zarar olur mu?
Frekansla böyle fareleri kaçırtan bir şey varmış. Hatta bir takipçimiz göndermiş Instagram'dan. Onun bir zararı olur mu diye soruyor. Mesela köpeklere, tavşana falan, tavuklara. Ama zannetmiyorum herhalde. Yani onların kulak şeylerini rahatsız eder mi bilmiyorum. Varsa fikri olan yazarsa çok seviniriz.
Of, çok iyi.
Bugün Kaan'a değnek aldım medikalden.
Bu ipi
Onunla bir yürüsün. Bir tane aldım ama ikincisini almadım. Hani bir denesin diye, olmazsa ikincisini de alacağım. Çünkü yürümesi bayağı şey yani zor oluyor. Zıplaya zıplaya yürüyor. Bu sefer öteki ayağına şey yapacak, sıkıntı verecek. Sağ olsun bir takipçimiz <laughs> Almanya'dan 2 tane değnek göndereyim mi size demiş ama çok uzak olduğu için onu şey yaptım, hani kabul edemedim sağ olsun. Zaten o zamana kadar inşallah iyileşmiş olur diye düşünüyorum. Ama şimdilik yürüyecek. Yürümesi için hani tuvalete falan gitmesi için, hani arada bir balkona çıkıp hava alabilmesi için o değneğe ihtiyacı var. Şimdilik öyle. Ağrın var mı aşkım?
Yani şu an fena değil.
İki yüzlü gel.
İşte ağrısı ama şişlik hala var galiba değil mi içinde?
O hareket edince ağrıyor tabii.
Evet, hareket edince ağrıyormuş. Ondan sonra şimdi kemik suyu yaptım ben ona işte. Kemik suyu içeceğiz. Şimdi gene şey yapacağım. Yani bakalım işte nasıl geçecek. Ben de o kadar çok yorulmuşum ki dün. Böyle yani tabii hani sadece şey olarak, fizik olarak değil, mental olarak da yoruluyor insan. Dün yani nasıl uyudum hani bilmiyorum. Saat böyle 10.30 gibi falan sızdım. Bugün sabah da 10.30'da uyanmışım. Yazık, kimse de beni kaldırmamış. Bir baktım saat 10.30 olmuş. <laughs> Öyle işte hayvanlara indim falan. Şey olduk yani, mental olarak yorulmuşuz. Öyle yani. Şimdilik böyle dualarınızı bekliyoruz. Dua edin bize. Teşekkür ederiz. Sağ olun destekleriniz için. Videolarımızı izlerseniz çok seviniriz bu süreçte. İşte yani içerik üretmeye çalışacağım ama tabii tek başıma neler yapacağımı bilmiyorum. Yani olduğu kadar artık bir şekilde evden oradan buradan bir şekilde çekim yapmaya çalışacağız. Çünkü Kaan kesinlikle hani dışarı çıkıp yürüme ihtimali yok. Varmış işte başımıza gelecek. Ne yapalım, buna da şükür. Allah beterinden korusun. Bu arada hani doğal ürünlerimizle de bizleri desteklerseniz çok memnun oluruz. Biliyorsunuz salçalarımız çıktı. Onları hani yurt içinde kargo ücreti ödemeden alabilirsiniz, sipariş verebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyoruz. Bu süreçte biraz zor geçecek bizim için. O şekilde yani ben de işte size haber vermek için şöyle ufak ufak işte videolar çekeceğim. Şimdilik böyle. Başka bir şey var mı aşkım söyleyeceğim?
Yok, herkese selam söyle.
Kaan herkese selam söylüyor. Yukarı şeyde, buralarda oturuyor. <laughs> Ben de işte ufak ufak öyle ortalığı toparlıyorum falan filan. Yani elimden başka bir şey gelmiyor. Buna da şükür diyoruz. Çocuklar iyi. Ada çalışıyor. Yaz tatili de olsa o hala okula gidiyor haftada 2 gün. Ve aynı zamanda da matematik eğitimi alıyor. Bizim çok değerli bir öğretmenimiz var. Buradan takipçimiz. Ona da çok selam söylüyoruz. Ondan eğitim alıyor. O yüzden o da yoğun bir tempoda. Bir sonraki sene çünkü şeye girecek, LGS sınavına biliyorsunuz. Ondan dolayı şimdiden ipleri sıkı tutması gerekiyor. Öyle. İşte bizden de bu kadar. Hadi bakalım, akşam oldu. Artık evimize döneceğiz. Ata da her zamanki gibi bahçede. <laughs> Değil mi Ata? Hadi girelim mi Ata? <laughs> Biz artık içeri girelim. Kapımızı da kapatalım. Şimdi şu çöpleri de atayım. Ufak ufak buralara artık gün be gün taşırım bu taraflara. Ama şurada fareler varmış. Ondan biraz korkuyorum. Şira hadi çık kızım sen de dışarı. Hadi aşkım çık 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 çık. Bugün sabah erkenden kalktım. Hayvanları besledim. Çok sıcak bir gün. İnanılmaz sıcak. Bu arada uçuk çıkmış dudağımda. O da ayrıca bir acıyor. Birkaç gündür gerçi çıkmıştı da şimdi kurudu. Kabuk bağlanınca herhalde şeyden böyle stresten olabilir. Ata da aşağıda, şimdi kahvaltı hazırlayacağız diye bir girdim ki bir baktım ki yine bizimki durmuyor rahat. Ne yapıyorsun sen?
Yok.
Ben sana ayağa kalkmayacaksın demedim mi?
Çayı demleyeyim dedim ya.
Ha niye demliyorsun? Ayağını kaldır, kalkmaman lazım, yatman lazım.
Ya sıkıldım ya, otur otur.
Yok yani her geldiğimde bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Böyle olmaz. Yok böyle olmayacak. Sen geç bakayım şuraya, otur koltuğa.
Ne yapacağım?
Cezalandırıyorum seni. Geç. Geç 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 geç. Ben sana kalkmayacaksın demedim mi?
İnsan nereye kadar oturur ya?
Oturacaksın mecburen. Bak bütün işler benim başıma kaldı.
Ben yardım ediyorum işte.
Canım çıktı. Ev ayrı, aşağısı ayrı. Bir de iyileşmezsen artık ne yapacağız bilmem.
Yardım ediyorum.
Tek başına zor yani.
Ne yapıyorsun sen şimdi?
İşte cezalandıracağım seni. Bekle bakayım burası. Takipçilerimiz de bence seni cezalandırmamı isteyecek. Çünkü iyileşemeyeceğini biliyorlar böyle. Artık seni bağlıyorum.
Ne yapıyorsun kızım?
<laughs>
<laughs> Kafan mı güzel?
Evet, kafam güzel. Seni bundan sonra bağlayacağım.
Ya bu ne ya?
Bir daha çıkabileceğim bakalım sen.
<laughs>
Ya işte öyle. Kurtuluşun yok.
Ya
Sana ben otur demedim mi?
ben bu koltukla bile kalkarım ben.
Kalkamazsın. O kadar da değil artık.
<laughs> Allah'ım ne günlere kaldık ya.
Bağlıyorum seni artık. Bundan sonra özgürlük yok. Sen misin yaramazlık yapan? Şimdi seni bir bağlayayım da gör. Artık bir şey yapamayacaksın. Ha. Evet, gördüğünüz gibi başka bana çare bırakmadı. Yani artık yorgunluktan yüzüm gözüm uçukladı.
Ne yapacağız bilmiyorum yani böyle. Nasıl başa çıkacağım ben sana? Oturacaksın orada PlayStation oynayacaksın. Başka yapacağım bir şey yok. Kalkamazsın. Ayaklarından mı bağlasam acaba? Gerçi ayağının biri bağlı ama. <laughs> Evet, böyle güzel mi? Ha?
Madem kamerayı açmışken şunu da sorayım.
<laughs>
Bunun koltuk altı değneklileri varmış ya.
Evet.
O mu daha kullanışlı yoksa bu mu? Kullananlar varsa.
Valla onu bana hiç, ben onu gördüm, hiç bana kullanışlı gelmedi. Kız da zaten oradaki bu daha iyi olur dedi.
Ama iki tane lazım.
İşte şimdi gidip bir tane daha alacağım.
İşte iki tane koltuk altı daha mı iyi olur acaba?
Bilmiyorum, onunla yürümen çok zor olur ya. O çok şey böyle. Yani bilmiyorum. Zor gibi geldi bana ama.
İşte vücuttan destek alıp
İstiyorsan bugün beraber gidelim. Bir dene yani.
ya da sen bir tane ondan al. Ben onu bir deneyeyim.
He.
Kıza de ki ya de hangisini daha çok severse öbürünü onunla değiştirebilir miyiz de.
Tamam.
Anladın mı?
Olur.
Ben hem bunu deneyeyim hem onu deneyeyim evde.
Tamam.
Baktım o daha güzel. Bunu gider onunla değiştiririz.
Hı hı.
Baktık öbürü güzel, onu değiştiririz. Anladın mı?
Anladım. Tamam. Hangisi rahatsa onu kullanırsın.
Hı.
Bir tane daha almamız lazım çünkü. O zaman ben kahvaltı hazırlayayım.
Evet.
Bugün çok sıcak.
Daha sonra da Allah izin verir de iyileşirsem bunları da ihtiyacı olan birine gönderelim.
Evet, aynen bağışlarız.
Tamam.
Tamamdır.
Anlaştık mı?
Anlaştık. Çok sıcak.
Öyle değil, böyle burada.
<laughs> Valla bugün çok sıcak ya. Aşırı sıcak. Sokaktaki köpekleri de besledim ama hiç böyle aç gibi değiller yani. Bir tuhaflar.
Onların şu an suya çok ihtiyacı var.
Sularını doldurdum. Sularını doldurdum. Ondan sonra bahçeyi yıkadım. Ahırdan bir sürü şey attım, haberin olsun. Yani şu anda izleyicilerimiz biliyor ama senin haberin yok.
İnşallah gerekli şeyleri atmıyorsun.
<laughs> Vallahi bir sürü şey attım çünkü orası iğrenç, yani midemi bulandırıyor.
Mesela ne attın?
Ben dağınıklıkta çalışamam.
Ne attın mesela?
Yani hatırlamıyorum. <laughs> Bir sürü şey attım. Hatta o fayansları falan da oradan atalım diye düşünüyorum ama nereye atacağız? Onları böyle gün be gün birer tane iki tane atsam. Mesela şimdi normal bir evde yaşıyor olsaydık apartman dairesinde öyle bir şey olmayacaktı yani. Hani öyle düşün, anladın mı? Onlar bize gereksiz şey veriyor yani, böyle zihnimizi bulandıran kalabalık ve enerjimizi tıkıyorlar yani, anladın mı? Hani gücüm yetse bazı ağır şeyler var. <laughs> Onları da kaldıracağım ama gücüm müsaade etmiyor. <laughs> Belki çaktırmadan Nevin'i çağırırım beraber. <laughs> Sen buradayken her şeyi atarız.
Kızım öyle diyorsun da günü geliyor onlar çok lazım olmuş.
Ya bir git Allah aşkına, günü gelmesin ya. Lazım da olmasın mümkünse. <laughs> O fayanslar neyine lazım olacak senin yani.
Ya da şu kırıldı, ne yapacaksın?
Kırılsın. Apartmanda da kırılan insanlar ne yapıyor? Fayanslarını mı biriktiriyorlar?
Yedek o bir tane.
Ayrıca niye kırılsın yani o her şey kırılabilir. Kırılsın yani, kırılacak olduktan sonra kırılsın. Bak seninki kırılmış. Var mı yenisi?
Onun gibi olsaydı bak yedeği takardı.
Takalım. Ya. O yüzden öyle bir şey yok.
O yüzden yedeği olsa iyi olur bak.
Kırılan kırılacak gidecek. Şimdi yedek olsaydı çıt çıt çakardık. Öyle bir imkan yok maalesef. Yapacak bir şey yok. Çok sıcak olduğu için çok zorlanıyorum ve böyle bir sıkıntılı yani.
Üf, ben de çok sıkılıyorum. Ne yapacağım? Sen bir de beni düşün.
Sen bir de beni düşün.
Sen gene hareket ediyorsun. O tertemiz oksijen.
Of.
Ben bahçeye çıkmıyorum 3 gündür.
Vallahi bahçeye çıkmıyorsun ama yapacak bir şey yok. Cezalısın yani. Bunu sen istedin.
Arkadaş ben keyif mi yapıyorum? Çalışırken oldu.
İşte dikkatsizsin, dikkatsizsin, dikkatsizsin. Çok acelecisin. O yüzden birazcık sakin olman lazım.
Hı.
Bak şimdi ne oldu böyle? İnşallah daha kötü bir şey olmaz. Ben ondan korkuyorum yani hani. Geçsin de olur böyle şeyler.
Çıkıkçıya gidelim mi? Çok yazanlar olmuş.
Dur bakalım bir şimdi birkaç gün geçsin, bir hafta.
Tire'de varmış. Sabuncu muymuş?
Alçı çıkmadan çıkıkçıya gidemezsin zaten.
Ama çıkıkçı çok canımı acıtır ya. Hiç gitmek istemiyorum.
Yani
Of, o ayağı tutacak falan mahveder adam var ya, ben istemiyorum ya.
öyle şu an içim gitti. Of hadi.
Şu an ben ayağımı bile şöyle kaldıramıyorum bak. Ya bir de benim ayağım, hani ayağım böyle durması gerekiyor ya.
İşte şu an gidemezsin. Hı hı.
Böyle şöyle durması gerekiyor ya.
O gün işte alçıda dedi ya adam bana bastır iyice diye. Ay bastırma dedim bana.
Benim ayağım sanki şöyle duruyor ya. Ya böyle kalırsa?
Yok canım öyle kalmıyor.
Baksana 90 derece durmuyor.
Ama o öyle sürekli o kadar duramazsın. Oradaki tendonların şey olur yani şu kısımdaki bu nasıl duracak sürekli böyle yani.
Değil mi?
Tabii o da ağrı yapar. Yani bir şey esneme noktası var oranın yani. Oraya kadar esniyor.
Düzelir mi?
Tabii canım herhalde yani. Niye esneme şey olmasın?
Ne bileyim ya.
Düzelir ya işte kemik suyu çorba içiyorsun her gün içiriyorum bakalım onun faydası olur diye düşünüyorum yani. Jelibonları götürüyorsun.
Jelibon rezervlerini götürüyor.
Recep. <laughs> Aynen.
İyi hadi, acıktım ben o zaman.
Tamam hadi kahvaltı hazırlayalım. Çok sıcak.
Hadi. Aa, hadi.
Kalkamazsın sen orada bekle.
İmdat.
Bekleyeceksin burada.
İmdat.
Bekleyeceksin, bekleyeceksin. <laughs>